Alıyor işte. Yani fonksiyonel bir şey olduğu için de aldım biraz da.
Evet. Fatih yeni aldığı yazıcısını anlatıyor.
Lan bir saçım başım düzelseydim ya.
Seni fenomen yapacağım.
Fenomen mi?
Hı.
Ne yapsam ben aslında kameralardan şeyim yayın yapsam burayı.
Canlı. Facebook canlı yayına başladı ya. Direkt Facebook'a bağlayabilsen falan.
Hmm. Yok I P şeyi var ya, bağlantısı var ya.
Yapabilirsin aslında. Hmm, değil mi? Aktarabiliyorsun direkt.
Hmm. Ben modem tırt. Modem yanmıştı. Mehmet kardeşim bir modem getirmişti ya. <laughs> Eski bir modem. Tırt çıktı tırt. Adama sana bir hediye alayım diyor.
Hı.
Adam.
<clears throat> Modem al bari değil mi? Niye eski kullanılmış?
Sehpa al dedim kıvırdı. Hava perdesi al dedim kıvırdı.
Sehpa ne lan?
He?
Soruyor sehpa gibi bir şey.
Oraya yukarıya bir sehpa al dedim. Bir şey alayım dedi, sehpa al dedim.
Ha yukarı. Oda. Tamam.
Kıvırdı.
Evet. Salla kardeşim ya.
Sonra şuraya dedim.
Nasıl olsa duymuyor. Salla. Evet.
Sonra şuraya dedim ki bir hava perdesi al, ona da kıvırdı. Ben dedim yazıcı aldım dedim.
Ha.
Lafı oldu. Bana sormadan niye yazıcı alıyorsun dedi. Bir şey alamayacağız mıyız biz sana dedi. Tamam dedim, yazıcıyla hava perdesi aynı para. Al bir hava perdesi.
Ha.
Onu da almadı, kıvırdı.
Niye kıvırıyor?
Ne bileyim kıvırıyor. Bir acayipleşti ya.
Ha.
Bana karşı böyle değil. Çok kıvırmaya başladı.
Çok seviyor abi seni ya.
Ya ben de onu seviyorum. Bu gerçek.
Çok hassas. Sana karşı çok hassas.
Ben de hassasım ama işte böyle şeyler yapma diyorum.
Fatih deyince böyle şeyleri diken diken oluyor.
Ya böyle şeyler yapma diyorum ona.
Tüyleri diken diken oluyor. Hmm.
Sevgi ayrı.
Sen de ondan bahsederken bir hoş oluyorsun ama.
Gözleri parlıyor değil mi?
Bir, bir hoş oluyorsun yani. Mehmet kardeşime dedim ki bana bir hediye al.
Ebe hey dıt diyeyim Mehmet'e yani şimdi.
Onu almaz. <laughs>
Sana onu alıyor da.
Çok iyi ya.
Soracağım ben ona.
Biraz daha sindirdim dükkana.
Şey, ee, nedir o? Klimayı denedik geçen günü.
Ben geldiğimde buradaydınız ya.
Açık mıydı sen geldin?
Açıktı yani. Ha.
Ha. Klima çok iyi.
Klima iyi çalışıyor canım.
Bir de şey ya, tavan tipi ya. Bunların şeyleri biraz fazlaymış herhalde, güçleri.
Hmm.
İşimizi görür.
Görmez mi? Yıllar boyu kullanırsınız onu inşallah.
Şey, nemini aldırsak yetiyor da içerinin. Bizim için en önemli şey.
Bence de buraya zaten çok soğuk tutmanın bir anlamı yok. Yaz yaz olunca tabii ne olur bilmiyorum da.
Aha.
Değil mi? O hava perdesini alsam mesela, Mehmetciğimi aldırsan.
Mehmetçiğim ya işte ne bileyim kıvırıyordum.
Yaz gelmeden alınsa mesela.
Yak yak ya yap bir şey de yapacağı da yok da işte. Neyse. Hep gazlıyor, fren gaz fren devam bakalım.
Evet.
Nereye varacaksın?
Bir de bunun nemini açsan yazın acayip güzel olur burada.
İşte onun için diyorum ya, nemini aldırsam yetiyor buranın.
Hmm. O zaman cillop olur.
Tabii canım, bizim çerezler için en büyük sıkıntı nem ya.
Evet.
Nemini aldırdığımız zaman
Ah, ah. Be Fatih'ciğim. Hayat böyle işte.
e canım
İyisin. Nasılsın? Her şey yolunda güzel.
idare idare ediyor.
Ha.
Fena değil. Yorgunum çok.
Tezin falan nasıl?
O berbat.
Hocayla aran yok mu?
E, yok hocamla aram var.
Hocayla aran yok mu? Ama tezi hala orada.
Ben biraz tembelim var.
Bırak da tembel ol.
İyi yorulmuşum ya.
Biz seninle iki buçuk ay falan görüşmedik, farkında mısın?
Ama o iki buçuk iki ayında ben nasıl geçtiğinin farkında değilim biliyor musun? Gece iki sabah sekiz, gece iki sabah sekiz.
Çok yoruldunuz canım. Kolay olmaz öyle gel taşımak.
İptal oldum, iptal vallahi. Hocaya da dedim zaten ya, hocam dükkan taşıyoruz dedim. Vallahi ben aslında yapmak istiyorum ama elde olmayan.
Son zamanın ne zaman? En son ne zaman?
Ya son zaman diye bir şey yok. En son görüştüğümüzde bitirelim dedi biliyor musun?
Hmm, artık dolu şeyini çıkarttım dedi.
Yok yani zaten bitirelim diyorduk da benim hiç hani şey araya girdi. Ya o burada değil.
O hareket halinde sürekli.
Ya o şimdi hanımından dolayı Erzurum'da. Burada olmuyor. Yani izinli yani öyle söyleyeyim.
İşi Erzurum'da.
Eş durumundan dolayı izinli ha. Erzurum'da vali yardımcısı yaşı.
Aa, tamam.
Ondan dolayı orada. Yoksa burada olsa belki hani böyle daha e, iteler beni yani. Gene iteler de.
Eş durumundan izinli ne demek ya? İzni de ilk kez duyuyorum ha. Eş durumundan izinli.
Ya şimdi eşi orada, kendi burada ya.
Tamam.
Öyle izin herhalde bir dönemlik falan bir izin aldı öyle. Geçen dönem gelip gitmesi çok zor oluyor dedi. Çocuk da var.
Olmaz mı ya?
Çocuk da var. Kendi de, kendisi de faal. Eğitim, eğitim şu bu falan. Ankara'ya da gidiyor geliyor sürekli. Onun git gideri var.
Hayatın koşturmayla gidiyor işte. Bir bakmışsın geçmiş gitmiş.
Hayat koşturma. Uyuyorsun en güzel kısmı. <laughs> Ben var ya uykuya doyamadım ya. Pazar günü akşama kadar uyudum ya. Pazar.
Değil mi?
Vallahi diyorum. On buçuk gibi Melek aradı. Kalktım. Şöyle bir iki bir şey attım ağzıma. Vurdum kafayı, dörtte kalktım.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi diyorum.
Ama gece geç yatmışsındır.
Yo. On iki ya da birdi.
Cumartesi. Şaka. Hasta mıydın?
Harbi diyorum. Yo, o kadar yorulmuşum. Kaldıramadım kendimi yataktan ya. Saat bak o o o.
<clears throat> Sen anlamayınca artık vücut ben buradayım dedi.
Avuç dedi ki yeter artık yani, ben dedi gidemiyorum.
<laughs> Sal da beni yeter yani.
Dörtte kalktım. Yemek yedim. Geri yattım. Ya dört buçukta yattıysam misal veriyorum. Altı buçuk gibi geri kalktım. <laughs> Bir daha. Ondan sonra geldim buraya. Gece gene gittim saat on iki bir neyse yattım. Sabah ama ama yok, sabah bu sefer sekizde kalktım.
Bir daha uyudun yani.
Ama tabii toplamda bir günü komple uyumuş oluyorsun o zaman da.
Tabii canım, arada kaç saat? beş altı saat falan ayakta kalırsın.
Yorulmuşum ya. Anca böyle var ya.
Çok çok. Bazen Mehmet gelince anlatıyor da işte. Şunu da bitirelim. Dur gitmeyelim. Şunu da bitirelim. Dur gitmeyelim. Değil mi? Öyle
Kalıyor ya, yapmayınca kalıyor.
gece bir, iki kalıyorsun.
Ya yapmayınca kalıyor. Bir de ne biliyor musun? Şimdi içeride çalıştıkça nasıl bir düzen oluşacağı belli oluyor. Yani şeye çok ya diyorum ya sana, iki aydır milletin çenesi durmadı.
Tekrar tekrar düzen alıyorsun icabında.
Onu şöyle yap, bunu böyle yap, şunu şöyle yap. Ya diyorum ki bu dükkanın içine girmeden bu dükkanın düzeni belli olmaz.
Evet.
Çünkü yaptığım bir şey çalışma şekline ters gelebilir.
Evet evet.
Tamam mı? Ya da seni engelleyebilir. Ya mesela bak prizleri üçerli yaptırdım. Bak buradaki priz yetmiyor şimdi. Bak sökeceğim onu bugün kendim. Yukarıda altılı prizim var. Altılı priz takacağım ona mesela. Mesela şu dipte üçlü priz var. Hiçbir işe yaramıyor. Yani koydurdum oraya ne olur ne olmaz.
Altılı priz falan hepsi bunların sigortana yetiyor da elektrik kanaldan falan.
Yetiyor yetiyor. Şeyde koydurdum ya, kaçak rolesi diye bir role var.
Hı.
Onu da koydurdum. Herhangi bir tesisatta kaçak maçak içeri parmağını marmağını biri soktuğu zaman şak diye atıyor her şeyi.
Öyle mi?
Tabii. Kaçak rolesi var.
Hmm, iyiymiş.
Mesela
Nasıl takılıyor?
bilmiyorum, şey taktı. Elektrikçi taktı.
Kaçak rolesi. Nereye takıyor?
Hmm.
Sigortaya mı takıyor?
Sigortaya girişe takıyor. Sok şeyi. Geçen ay orada bir delik deliyordum. Kabloya değdim. Şak diye her şey attı.
Sen diyordun ha bir elektriğe çarpıldım.
Yok, o elektriğe çarpıldım. Orada dükkanda çarpıldım. O burada olsaydı elektrik atıyor işte.
Ee,
O dükkanda çarpıldığım ayrı.
Şurada durdu dediğinde.
Aha, burada durdu, o ayrı mesele. Burada delik açarken, şurada bir delik deliyordum bu rafı yaparken. Vurr etti. Caz diye bir ses geldi. Ona baktım şak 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 her şey attı.
Çak diye.
Ben de bilmiyorum ya onun olduğunu.
He.
Yani farkında değilim onun attığını. Ben dedim normal şalter attı, kablolar birbirine değdi gitti diyor.
Elektrikçi ondan sonra mı söylüyor sana biz onu taktık?
Ya hayır hayır bunu takacağını söyledi de ben hani deyince hep gitti daha hani kaldırıyorum elektrik gelmiyor.
Ya sen ondan olduğunu anlamadın.
Meğersem o ana sigortayı da attırıyormuş. Dikkatli ol. Aa zincir var bunda.
Bu vitesli ve zincirli. Bu hibrit bir motor sevgili dostum.
Nasıl hibrit?
Yani hem scooter gibi ama aynı zamanda hem de motosiklet gibi bir motor.
Hı. Nasıl?
Zincir, zincir yani mekanizması
Hı.
motor mekanizması gibi ama şey oturuş pozisyonu, duruşu, kullanımı falan scooter gibi.
Sen onun için aldın bilerek.
Tabii. Yani şehir içinde vites atmakla, ayağımla, debriyajla uğraşmayayım diye ben sadece elden vites atıyorum. Böyle artı eksi.
Ha onu şey söylemişti, Mehmet söylemişti.
Artı eksi vites atıyorum burada.
Hı hı.
Ama her şey aynı. Ee, işte zinciri var.
Ne oldu şimdi?
Öyle bir şey. Biraz kirlidir benim motorum.
Oha.
Ben ismini öyle koyacağım. Kirli motorcu diye.
Oha.
Çok az yakıt yakıyor.
En önemli şey de o zaten.
Mehmet'inkinden daha az yaktığını söyleyebilirim.
E Mehmet niye böyle bir şey almadı?
Mehmet daha büyük hevesleri var. Dünyanın en büyük <laughs> motorcusu olacak.
<laughs> Göreceğiz.
Aslında Mehmet buna binince çok mutlu oldu. Onu mutlu etti yani bu motor. Çok keyif aldı.
Çünkü vites işi var ya.
Hem vitesi hem de güçlü bir motor bu. Yani birden ivmelenme sağlıyor. Aslında bunu alsaydı belki de uzun süre kullanırdı. Böyle bir şey alsaydı. Ama gene kafaya taktığını aldı.
O vitesli baştan kafası takık ya.
Evet.
Diyecek bir şey yok.
Fıstığım öptüm seni.
Ne?
Öptüm seni.
Ben de seni öptüm.
Görüşürüz değil mi?
Görüşürüz. Çalışıyor mu? Yok.
Çalışıyor şu an.
Vallahi.